Arkadaşlar bugün FIFA oynuyoruz. Hadi başlayalım. Takıma bakalım ilk. Takımımız çok iyi. Yani şuna bakın. Şimdi maça başlayalım. Tamam. Etkinlikler. FIFA Katar'a devam. Dünya Kupası'na. Portekiz'de oynuyordum birazcık. Ben biraz oynamışım. Ne bir şey olmaz. Her zamanki şeyleri yaparım. Zaten normal şeyler yapacağım. Brezilya maçımız var şu an. Alamayabiliriz. Neymar falan var. Adamlar yani güçlü olacak. Adamlar yani güçlü olabilir. Orada bir sıkıntı olacak. Eminim. Eminim. Eminim yani. Başla. Kulaklığı takayım da ha. Mikrofonlu kulaklığımı taktım. Mikrofonu takamadım. Takamadım ha. Ha taktım. Şimdi gol geldi. Ben mikrofonu takana kadar bir gol Ronaldo'dan. CR7. Uy, suyu çekiyor adam. O bir Ronaldo çünkü. Adam çok iyi oynuyor be. Kafaya bak kafaya. Şuna bak be. Şimdi ben bir çok güzel bir müdahale yapayım. Fred Çakmaktaş'a. Neyse. Hadi başlayalım. Hayır, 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 hayır. Ha, ha. Ruben, Pepe, Pepe, Pepe ya. Çok güzel. Ya müdahale yapamadım ya. Orada bir sıkıntımız vardı. Kaymadı ya. Ya kayardı da mükemmel. Bak tam iyi kayamadım. Yanlış yere kaydım. Bir şey olmaz. Birebir. Birebiriz. Ronaldo ile birkaç çalım. Ronaldo ile birkaç çalım atarız alırız. Lan ben senin atacağın pası. Atacağın.
La. Orta açacak, orta açacak. Değiştir. Değiştir. Orta açacak, orta açacak, orta. Yok yok. Orta açmayacak. İyi gol olmadı. Biraz paslanmışım o kadar. Şuraya atalım. Her zamanki yerime. Never'dan alırız. Hadi bir dalga geçme olsun. Hadi bir dalga geçelim. Enayi kaleci daha onu tutamadı. Ah. Neyse bir daha bir daha. Sıkıntı olmaz. Şurada. Gol. Golümüz geldi. 2-1. Şu an 2-1'iz. 2-1 harika harika. 2-1 harikadır. Çok iyi oldu. Portekiz'i alırız. Portekiz'i şampiyon yapacağız. Geri çekil. Of hocam faul. Hocam faul. Adamım yerde. Kendi oyuncumu faul yaptım la. Bunu nasıl başardıysam. Koşsalar. Rahat alacağım. Üf, Neymar ya. Orta açacak. Tut şunu. Hadi Pepe. Lan ne yapıyorsun? Üstten atış yaptım da gökkuşağı denedim. Freddy bir müdahale. Çok güzel bir müdahale Pepe'den. Pepe'den çok güzel bir müdahale. Biraz uzaklaştırak ya. Şu an sıkıntıya sokamam kendime. Çok güzel kaydın. Uf ya. Uf, koş koş. Kayarsın. Tamam, taçtan bir şey olmaz. Taçtan bir şey olmaz. Oraya gideriz. Alırım. Alırım.
İyi oldu, iyi oldu. İnşallah sesim güzel geliyordur. Orta sahaya bir gönderim. Orta sahanın yakınlarına. Casemiro senden nefret ediyorum. Pepe, Pepe, Pepe. Adamların Brezilya şeyi var ya. Adamlar topçu ülkesi ya. Ama orada da yapardın. Kaleci onu nasıl tutamadı ki? La bizde de Portekiz gücü var lan. İyi topçularınız varsa bizim de şey. Ben bu filede faul yaparım. Çok kötü faul yaparım. Çok kötü faul yaparım. Sinirim bozmasın. File Çakmaktaş dinlemem. Yapıştırırım espriyi. Hadi. Lan tam kafalıktı ya. Kayarım. Lan. Oyuncular daha kaymaya üşeniyor. Lan kaymaya üşenmeyin, üşenmeyin. Hep oyuncu değiştirden kayamıyorum ki. Tamamdır, devam. Bir yerleri dondurmam gerekti. La bir faul. Tamamdır. Joao Felix. Lan yanlış yaptım ya. Koşu başlattım. Ama bir faul yapan da yok ki. 120'ler. 120'den sonra penaltı gelir. Alırız. Sağ sol penaltılar.
Atlarız şuraya. Kurtarırlar. Kurtardık, kurtardık. İkinci gol. Kesin şuraya atacaktır. Ah. Bir orta. Sağ sol penaltılar. Hadi bu sefer istediğim yere gitsin. Lan. Benim yapacağım işim. Lan nasıl tutamazsın ya? Bir daha ortaya. Ortaya çok güzel bir tane. Penaltılardan da öğrendik. Bunu kurtarmalıyım. Şuraya atacak, şuraya atacak, şuraya. Lan. Adam atladığım yerin tersine gidiyor. Bana ne? Bruno Fernandes. Sağ sol penaltılardanısın. Sağ sol penaltıları düşün. Gol! Kazandık. Penaltılarda kazanırlar ama. Maç video bu kadardı.